Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Öncelikle hediyelere bakmalıyım. Tamam, bir şey yok. Evet arkadaşlar, destemiz bu. Avcıyı değiştirsem mi diyorum. Değiştirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlamadan önce şunu alalım. Evet arkadaşlar, üç ele gireceğiz. İlk elimize giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Mecburen bekleyeceğiz. Yine Pekka'sı on bir seviyeyse yandım ben. Çok hasar yiyeceğiz yoksa arkadaşlar. Mega şövalye katmam lazım. Allah! Yandık. Pekka dol. Pekka dol. Pekka dol. Pekka. Pekka. Hı. Al onu da. Şimdi de iskelet kral. Rün mü iskelet kral mı? İskelet kral. Bir şey katabilir, iskelet ordusu gibi bir şey. Dedim. Şöyle bir oklar. Özelliği basmalıyım. Özellik, özellik, özellik. Özelliği basamadım. Yandık. Ben o özelliği bassaydım güzel olurdu. Şuraya avcı. Onu aldı ya, içim rahat. Allah çok vuracak. O rünü dokuz seviye, benimki yedi. Allah! Yandık. Yandık Allah'ım, yandık. Pekka dol. Rün de bir kulemi alsaydı herkes benimle dalga geçecekti. Rün. Al işte. Al işte. En büyük al işte. Yandık. Yandık. Yandık, çok pis yandık. Hem de çok pis yandık. Dart. Avcı bir kez bile vurmamalı. Bir kez bile vurursa benim için kötü. Güçlendirdim Mega'yı. İskelet kral. Ana bunlar üç tane mi oldu?
Yanlış hata. Hop. Aldık kuleye. O okları basmayacaktı oraya. İskeletler üç tane olmuş, yeni gördüm. Evet arkadaşlar, ilk elimizi kazandık. Yalnız adam çok zordu. Ama iskele, evrimli iskeletlerin üç tane olduğunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Neyse şimdi avcıyı çıkaracağım. Ama ne kaçacağım? Tomruk desem çok büyü olur. Büyü. Hayalet olmaz. Mezarlık olmaz. Cadı belki. Zehir olmaz. Hortum hayır. Üç silahşör asla olmaz. İksir toplayıcı belki. Silahşörü mü alsam? Karar veremedim ki şimdi. Hiç binam yok. Ben kafes alıyorum o zaman. Binam yok. Bina yok hiç destemde. Para var mı? Var. Şunu yükselteyim o zaman beş dakika. Neredesin? Seni hatta desteme alayım. Ama nereye? İskelet kralı mı alsam ya? Dart da olabilir. Kafesi alayım ya. Neden işe yaramazsa kafesi geri alırım. Allah! Dart iskelet. Allah belanı vermeye yandık. Çok pis yandık. Çok pis hem de. Dart her şeyi süpürdü, ne bu? Her şeyi süpürdü. Bir dakika, ana kuleyi açabilir miyiz? Açamadık. Ama neredeyse açıyorduk. Rün bence atak kartı değil. Allah belanı, on dört seviye şövalye mi olur? Adam da oluyor. Şey, geri aldım on beş seviye.
Kanka bu adam da iskelet, bu adam iskelet ordusunu deste, destesine alacak adam ama almamış. Yoksa aldı da şimdi mi katmadı? Bir kez daha vursan yeter. Aferin sana. Çok iksir harcadım gibi geliyor ya. Ben özelliği bassam iyi olur. beş saniye sonra ölecek bu iskelet. Kral. Allah belanı, yandık. Yandık Allah yandık. Oklar. Dartı da attım mı zarar yiyeceğiz ama kulemiz gitmeyecek. Huh. Bayağı şey yaptık ama. Hasar yedik bayağı. Allah! Bu adamın da sadece hava savunması var maşallah. Hepsi havadan. Karadan, sudan. <laughs> Geber lan. Tamam ben atağa çıksayım mı? Tamam. Allah belanı. Ama kardeşim olmaz ki böyle de. Bak. Ama yakışıyor mu sana böyle hareketler? <clears throat> Allah. Saliseyle. Kazandık. Bir dakika, kazandık mı? Ana kazanmışız. Bravo diyelim o zaman. <clears throat> Evet arkadaşlar, üçüncü ve son ele girmeden önce ki demeyeceğim. Bakalım yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Yokmuş. Iıı, duygularımla oynadın. <clears throat> İki mi? Üçtü. Ya, kafesi alacağım gibi düşünüyorum. Ben alacağım da. Pekka'nın yerine değil ama. Pekka'yı kaybettim. Hı, tamam. Hava savunmam yok ki. Adam sadece havadan saldıran biriyse ben yandım şu an.
Aşçı oynuyorsa. Ben de tam onu diyecektim. Aşçı oynuyorsa güçlü karakteri vardır bunun. Ol işte. <clears throat> Dart atacağız, yapacak bir şey yok. Buraya bir tane oklar basarım ben. Aa, yakışıyor mu ama böyle hareketler ama? Ama abiye yakışıyor mu böyle hareketler ha? Lan iskelet kralı iskelet ordusunu alsın özelliğini bastım mı? Güçlü çıksın diye attım. Bir işe yaramadı. Dur şunları öldürsün, basacağım. Ama ben basayım artık. Hop. Bastım gitti artık. Mega şövalye dol. Mega. Mega dol. İnşallah adam da Pekka yoktur. Çünkü Pekka var gibi. Allah belanı. Hı. Hı. Rün. Rün çabuk gel. Attım rünü. Hop. Ya. Gitti ya. Ben bu adamı yenemeyeceğim. Kaybettik. Çok ciddiyim. Adam öyle bir şey ki. İskeletler önden mi gitseydi kralım? <laughs> Arkadan mı Pekka atıp Mega Şövalye ile mi girsem? Kanka Mega Şövalye. Öf işte. Girdi mi lan? Aa, iskelet kralı da attım. Heh. Ağlama hadi oyna. Al işte. Al işte. İskelet kralı yapıştırdım. Dedim ben alamayız ki bu eli. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımız da bitti. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, ne oluyor? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın.